Abla vahim ötesi dediniz. Size katılıyorum. Çünkü e, mesele şöyle olsaydı keşke. Bakın çok kötü bir senaryo yazacağım. E, Mehmet Ali benden daha tecrübeli bir şey. E, bu süreçleri okuyan biri ne demek istediğimi anlayacak. Ama bir ironi yaparak vahim bir şey söyleyeceğim. Keşke Sezgin Baran Korkmaz aranırken böyle gizlice yurt dışına kaçıp gitmiş olsaydı da ya biz devlet arıyordu ve kaçıp gitti filan deseydik, böyle iyimser olsaydık. Hiçbir olayın böyle olmadığını anlatıyorum aslında bugün. Daha vahim, daha kötü bir durum var ortada. Çünkü hatırlayın, bize yalan söylemişler. Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına gittikten sonra hükümet medyasındaki haberleri hatırlıyor musunuz? Böyle teknelere bindi, tekneyle şuradan şöyle kaçtı falan filan gibi haberler çıktı. Bize yalan söylemişler. Bu kadar net konuşuyorum. Keşke dediğim gibi onların dediği olsaydı, tekneye binip kaçıp gitmiş olsaydı vesaire, ama hiç de olay böyle değil. Şimdi biliyorum bizi sıradan izleyen Ayşe teyze, Ahmet amca konuyu anlamamış olabilir. Onlar için birkaç cümleyle kısa özet yapayım. Amerika'da bir dolandırıcılık davası var. Hani bizde de zaman zaman olur ya hayali ihracat gibi teşviklerin dolandırılması gibi Kingston kardeşler denilen kişiler Amerika Birleşik Devletleri devletini dolandırmışlar. Bir takım teşvikleri almışlar boş yere ve bunları da ceplerine atıp paraları kaçırmışlar özetle. Ve bu suçlarına itiraf edip cezasını da aldılar. Bu çok büyük miktardaki paranın önemli bir bölümünü de Türkiye'ye getirmişler ve Türkiye'de şirketler kurmuşlar. Hani kara para. Kara paranın peşinde olan, yani bu yasa dışı paranın peşinde olan biri varsa o parayı alır kaçırırsınız. Türkiye'ye getirmişler. Türkiye'de de biliyorsunuz neden Türkiye'ye geliyor bu paralar? Bizde de aman para gelsin de, aman yurt dışından para gelsin de nasıl gelirse gelsin diye bir anlayış olduğu için, hatta bunları çok kolay yasal düzenlemeler yapıldığı için biz sürekli bu konuyu bir şekilde tartışıyoruz zaten. Sezgin Baran Korkmaz denilen tanınmayan, o kadar toplumun tanınmadığı iş adamı da bu kaynağı, Amerika'daki kaynağı dolandırıcılık olduğu söylenen parayı Türkiye'de yönetmekle, işletmekle suçlanıyor. Bilmem anlatabildim mi? Çok basitçe şemasını çizdim hikayenin. Yani Sezgin Baran Korkmaz Amerika'daki davayla ilgili değil. Orada orada hani hakkında yakalama kararı yok. Öyle bir yanlış anlaşılma var. Ama oradan getirilen paranın Türkiye'deki idaresiyle suçlanıyor. Türkiye'de hakkında bir soruşturma var. Neden soruşturma var derseniz kara paradan soruşturma var. Şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Biz otuz Eylül iki bin yirmi tarihinde şunu e, olduğunu öğrendik. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Sezgin Baran Korkmaz'ın Sezgin Baran Korkmaz'ın işte tam da söylemiş olduğum kara para soruşturması ile ilgili o ilgili olarak hakkında e, onun da aralarında olduğu on dört kişi hakkında mal varlıklarına el konması talebinde bulunuyor. Nereye bulunuyor? onuncu Sulh Ceza Hakimliğine bulunuyor.
Mahkeme bunu kabul ediyor. Yani Sezgin Baran Korkmaz'ın hem mal varlıklarına el koyuyor hem de Sezgin Baran Korkmaz hakkında yurt dışına çıkış yasağı konuyor. Yani diyor ki sen artık yurt dışına çıkamazsın, senin hakkında soruşturma var, mallarına da el koyuyoruz. Çünkü senin hakkında kara para suçlaması var diyor oluyor. Tabii bilirsiniz Türkiye Cumhuriyeti'nin Mali Suçlarla Araştırma Komisyonu var. Böyle durumlarda para nasıl bir para, temiz para mı, kirli para mı araştıran bir komisyon. Dikkat edin, o da Sedat Peker'in iddialarının içerisinde geçen bir komisyon. Çünkü o komisyonda maalesef kötüye kullanıldığını anlatan bazı iddialarda bulunuyor. Orası beş Kasım iki bin yirmide mahkemeye, daha doğrusu savcılığa bir rapor gönderiyor. Diyor ki ya biz bu Sezgin Baran Korkmaz'ı inceledik. Bununla ilgili olarak bunun servetinde herhangi bir yasa dışılık yok diyor. altı Kasım'da, yani hemen ertesi gün MASAK raporu geldikten sonra, yani bakın otuz Eylül'den beş Kasım'a kadar tuhaf bir şey olmuş, bir kavga yaşanmış öyle anlaşılıyor ki. Bir anda bir adama demişler ki senin servetin kardeşim kara para. Öte yandan beş Kasım'a gelindiğinde bir rapor hazırlanmış. Yok öyle değilmiş demişler. Hem yurt dışı yasağını kaldırmışlar, hem de e, malları hakkındaki tedbir kararını kaldırmışlar. İstanbul üçüncü Sulh Ceza Hakimliği tarafından. Bunlar bitmiş. O on yedi Kasım'da da yurt dışına çıkış yasağı kalkmış. İşte şimdi bu bir tuhaflık zaten. Ben neden tuhaflık? Ben hatırlayın dört Mart iki bin yirmide gözaltına alındım. Nasıl alındım biliyor musunuz? Böyle telefon avukatımı açtım, beni yarın gözaltına alacaklar filan diye haber verdim. O savcılar geldiler beni daha herhangi bir suç duyurusu vesaire falan beklemeden aldılar. Ben o yargının nasıl işlediğini biliyorum. Burada baktığımda bu işleyiş bana biraz tuhaf geliyor. Öyle anlaşılıyor ki bir el al dedi, bir el bırak dedi. Şimdi bu kadarla da olabilirdi ama bu da bunda da bir şey yok. Hani denebilir ki kardeşim yargı fikir değiştirmiş, görüş değiştirmiş. Sonra ne oluyorsa o tarihe kadar Türkiye'de olan Sezgin Baran Korkmaz beş Aralık iki bin yirmi günü, bakın tekneye binip kaçmıyor. Veyahut da işte böyle sınırı yürüyerek geçmiyor. İstanbul Havalimanı'ndan bizzat pasaportuyla, bizzat elindeki belgeleriyle havalimanından polise gösterip çıkıp Türkiye'den çekip gitti. Biz o günlerde dedik ki ya beş Aralık'ta bu adam niye Türkiye'yi terk etti? Niye Türkiye'den gitti? Ne oldu da Türkiye'den gitti? Yani evet hakkında bir soruşturma vardı ama MASAK demişti ki kardeşim bunun hakkında herhangi bir kirli para yok. Yurt dışı yasağını mahkeme kaldırdı vesaire. Niye gitti? Şimdi ona geleceğim Sedat Peker meselesine. Ama adam gittikten sonra beş Aralık iki bin yirmide, otuz Aralık iki bin yirmide aynı savcılık bu kez Sezgin Baran Korkmaz hakkında, aa senin hakkında böyle bir inceleme bir daha yapıldı. Sen para kaçırıyor musun? Sen kara para aklıyor musun diyerek yakalama kararı çıkardı. Adamları hakkında yakalama çıkar- kararı çıkardı vesaire.
Şimdi buradan baktığınızda bu iki yargı diyor ki önce sen kirlisin, yok yok sen temizsin, dur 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 sen kirlisin. Böyle gidip gelen bir yargı kararları var.
<laughs> Hakikaten.
İşte biz burada, biz burada ya ne oluyor derken Sedat Peker'in anlattıkları bir şekilde her şeyi açık etti. Bakın ben dedim ki vay anasını, vay neler oluyormuş, vay arkadaş demiyoruz. Çünkü biz bunları büyük ölçüde duyuyorduk ve biliyorduk. Ama Sedat Peker hani gördüğümüz irini vücudun altındaki irinin patlamış hali olduğu için daha açıkça konuşulur hale geldi. Olay şu. Önce Sedat Peker beş Aralık dedi. Sonra bir düzeltme yaptı, dört Aralık dedi. Hiç önemli değil. Yani bir gün önce bir gün sonra, o tamamen teknik bir detay. Sezgin Baran Korkmaz İçişleri Bakanlığı'na çağrılıyor. İçişleri Bakanlığı'na çağrıldığında deniyor ki, bakın Sezgin Baran Korkmaz'ın ne iş yaptığını iki cümleyle özetleyeyim. Sezgin Baran Korkmaz bir ölü alıcı. Yani Ayşenur Aslan'ın diyelim ekonomik olarak zor duruma düşmüş, bir şirketin ortağı hacize girmiş, yüz liralık bir malı var ama çok sıkıntılı durumda. Gelip onları on liraya alıyor, parasını ödüyor vesaire, sonra tabiri caizse ölü fiyatı alıyor. Sonra ölü fiyatı aldığını başka işlerle de başka ilişkilerle de büyüterek satıyor. Geliyor mesela diyelim ki Mehmet Ali'nin bir, şir- bir ortağı var, ortağı zor durumda. Onu alıyor. Önce çok ucuz alıyor, sonra o ortağını biraz sıkıştırıyor vesaire bir şeyler yapıyor, onu da alıyor filan. Yani söylemek istediğim serbest piyasa ekonomisini tuhaf bir şekilde kullanarak, sıkıntıya zor duruma düşmüş insanları kullanarak ortaklıklar kuran ve buradan büyük paralar kazanan birisi. Böyle bir şirkete ortak olduktan sonra ve o şirketin ortağına aynı zamanda ya senin bana borcun var diye senetle üstüne gittikten sonra o kişi de Süleyman Soylu'ya veya devlete, neyse devlet birimlerine bu konuyu şikayet ettikten sonra Sezgin Baran Korkmaz önce beş Aralık'tan sonra dört Aralık diye düzeltildi. Benim kaynaklarım da bunu doğruluyor. Yazıdan bahsedeceğim o açıdan. Çağrılıyor ve deniyor ki kardeşim sen bu paradan özetle vazgeç. Vazgeçmezsen bu bir devlet meselesi, başın belaya girer deniyor özetle. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nda bu görüşmenin olduğu iddiasını Sedat Peker açıkça ortaya attı. Ben kendi kaynaklarımla konuştum. Benim iki farklı kaynakla konuştum. İki farklı kaynak birbiriyle e, çok küçük nüanslarla çelişir şekilde bu görüşmeleri doğruladı. Bir tanesi dedi ki bir görüşme olmadı, iki görüşme oldu. Önce İçişleri Bakanlığı'na girdi Sezgin Baran Korkmaz. Orada bu senedi ertele dendi kendisine. Yok efendim e, çıktıktan sonra da bir daha on beş dakika sonra, bir saat sonra neyse geri çağrıldı. Bir daha geri gitti. Hayır, tümden parayıdan vazgeç denildi. İkinci kaynağım da diyor ki efendim diyor hayır iki kez gidip gelmedi. Bakan odadan çıktı tekrar geri geldi. O da birisiyle telefonla konuştu. Çok üst düzey bir isimle telefonla konuştu. Ve önce işte senetten vazgeç sonra neyse. Her iki durumda da Mafyanın işte e, serbest piyasa ekonomisinin kötüye kullanıldığı bir iş adamının e, alacak verecek meselelerinin karıştığı bir dizi, İçişleri Bakanı'nın bir dizi ilişkide sen bu senetten, sen bu paradan vazgeç denildiğine dair bir mesele var. Bu açıkça Türkiye'de felaket bir durum. Ve bunun ötesinde o görüşmede şöyle bir şeyin ifade edildiği söyleniyor. Bunu da biliyorduk önceden. Biliyorsunuz yine adını yazıda yazdım ama burada belki yasal bir sorun olur diye vermeyeceğim. Bir başka, yani yayın için vermeyeceğim. Ee, bir başka yine Sezgin Baran Korkmaz'ın karıştığı bir otel satın alma hikayesi var. Yine zor duruma düşmüş bir otel. O otelin alınmasında da yine krizler çıkıyor. E, Alaaddin Çakıcı devreye giriyor ve iç iş Alaaddin Çakıcı Sezgin Baran Korkmaz'la görüşmeye çalışıyor. Tahmin ettiğiniz şekilde görüşmeye çalışıyor. Ve o sırada te- bir takım telefonların dinlenmesi sayesinde polis bu işin önüne geçiyor ve Alaaddin Çakıcı'nın Sezgin Baran Korkmaz'ı tehdit etmesini veya işte üstüne gitmesini engelliyor. İçişleri Bakanı'nın o görüşmede biz seni Alaaddin'in elinden almadık mı dediğine dair de iddia var. Bunu da not ediyorum. Ve bu da işin enteresan tarafı, bunu da kaynaklar doğruluyorlar. Gerçekten de hani böyle bir Alaaddin Çakıcı ile Sezgin Baran Korkmaz arasında bunlar yaşanmış.
Vallahi evet.
Nihayetinde şunu söylemeye çalışıyorum abla, şunu söylemeye çalışıyorum. Bir iş, kara para var. Bu kara parayı kullandığı iddia edilen bir iş adamı var. Mafya var. Alacak verecek var. Bir taraf alacağını mafya ile tahsil etmeye çalışıyor. Öbür taraf e, alacağından kurtulmaya işte e, devletin bakanının devreye girmesiyle neden oluyor. Ama en kötüsü, en kötüsü, en kötüsü, en kötüsü zaten başında çizdiğim tabloyu oraya bağlayacağım. Yargı, yani savcılar ve hakimler tıpkı insanların bellerindeki silah gibi, tıpkı e, ceplerindeki çakı gibi böyle tehdit edilecek birine hani gidersiniz ya geri çekil dersiniz ya, adeta onun gibi tehdit etmek gerektiğinde soruşturma açan, anlaşılması gerektiğinde yok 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 biz seni temizledik öyle bir şey yokmuş diye, yurt dışına çıkmasına izin veren, yurt dışına çıktıktan sonra aa bu adam hakkında kara para iddiası var dur şunu gözaltı kararı alalım diyen yargı da bu işlerin oyuncağı ve aracı haline gelmiş durumda. Ben hani bu yargının gitti alıyoruz almıyoruz, alıyoruz almıyoruz diye birileri bir geri gidişinin anlamakta hani görüyordum bir şeylerin olduğunu ama Sedat Peker'in açıkça söylemesi ve bu ardından anlattığım hikayeyle bütünleştirince gördüm ki aslında mafya dediğiniz bir balık abla, bir balık. Bu balık öyle bir suda yüzüyor ki bu su yargıdan, siyasetçilerden ve kara kirli paradan oluşuyor.
Evet, evet.
Yani kirli para varsa, bununla kirli parayla iş tutan siyasetçiler varsa ve bunlarla işbirliği yapan yargı mensupları varsa hem doksanlarda hem şimdi görüldüğü gibi o denizin içerisinde mafya balığı da yüzmeye devam ediyor.
Barış Terkoğlu
İşte hep biz balığı konuşuyoruz. Ben o denizi de anlatmış oldum size şimdi.
bugünkü yazın gerçekten e, pek